Standartlar çağındayız. Birilerini taklit eden değil, bizim öncü olmamız gerekiyor. Çünkü biz Bursa'yız ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'yiz. Ve bugünkü anlamda dünyada ilk standart olma özelliğini taşıyan Kanunname-i İhtisab-ı Bursa, yani Bursa Belediye Kanunu şehrimizde hazırlandı ve kendinden sonra oluşturulan standartlara da ilham oluşturdu. Geçmişte olduğu gibi bugün de bir ilki gerçekleştirerek şehrimize değer üreten altı yönetim standardı belgesinin sahibi olduğumuzu gururla ifade etmek istiyorum. Belediyemiz altı yönetim sistemini entegre bir şekilde kullanan ilk ve tek Büyükşehir Belediyesi oldu. Amacımız vatandaşlarımıza daha yaşanabilir bir Bursa sunmak. Nihayetinde hepimiz bundan istifade edeceğiz.